Kraliçe değil mi ya bu? Kraliçe bizim sokağa gelmiş. Allah'ım hemen frağımı, domateslerimi ve tablomu bulmalıyım. Tokat tomato, tokat tomato.
Ay ne oldu Burhan Bey? Pantolonunuza arı mı girdi?
Koş, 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 fırağı getir, fırağı getir. Kraliçe, kraliçe aşağıda bekleyin. Çabuk. Çabuk fırağı getir, çabuk.
Ay. Buyurun, buyurun.
Şeyle, domatesleri de getir çabuk.
Ha,
Domatesleri de getir. Ah, kardeş, kraliçeyle bir iki dakika bir konuşabilir miyim ya?
Ne konuşacaksın?
Ah, ben normal sıradan bir vatandaşım. Kendisine bir tablo armağan edeceğim. Üzerinde herhangi bir yerinde silah milah yok. Ben idare müdürüyüm ve çok ünlü de bir ressamım ben. Çok ünlü ama.
Tamam. Ama sadece bir dakika. Fazla meşgul etme.
Ah, gerçekten mi ya? Ah, çok teşekkür ederim. Fazla meşgul etmem. Tamam, teşekkür ederim. Evet. Your Majesty. How do you do?
Thank you.
Allah'ım ya konuşuyor, ya konuşuyor. My name is Altıntop. Burhan Altıntop.
Yes.
This is Tokat tomato. Very, very nice. Very, very nice. And this is tomato garden Tokat'ta izinde. İçinde.
Thank you very much.
Çok teşekkür ederim.
Allah'ım inanamıyorum ya. Kraliçe bana öyle şeyler söylüyor ya. Acaba domatesten bir gıdım alabilir mi? Azıcık bir hırt alsa acaba olur mu ya? Elizabeth. It is...
Thank you.
Eat Elizabeth. Ye yani. Eat.
Good. Good. Good.
Çok lezzetli diyor.
Ah, thank you efendim, thank you. Tokat tomato verin.
Bu kadar yeter. Fazla vaktini almayalım.
Ah, tamam. Tamam, fazla vaktini almayacağım. Elizabeth.
Thank you.
Tamam, karanlık mı lan burası?
Adam bayıldı.
İnanmıyorum ya. Gerçekten I will yani. Gerçekten kraliçeyle muhabbet ettim. Beni o kadar çok sevdi ki oğlu prense benzetti beni yani. Andrew yok mu o?
Ben de inanamıyorum Burhan Bey. Zaten bu son zamanlarda size olan hiçbir şeye inanamıyorum ben. O korkunç resminiz sergide ünlü ressamın zannedilip nasıl şak diye satıldı? Kraliçeyle nasıl gidip tanıştınız? Kadın nasıl elinize alıp domates bile yedi yani?
Ay şansım dönüyor bebeğim, şansım dönüyor. Ben sana ne dedim? Hayal kurmak başarmanın yarısıdır.
Sen de gizdin şu kanalları, bul şu haber bültenlerini ya.
Burhan Bey.
Of! Bütün kameralar beni göstertecek şimdi yani. Bütün dünya Tokat domateslerini tanıyacak. İnanmıyorum. Ay. Allah Allah. Niye hiçbir kanalda yok ya?
Belki kraliçe istememiştir Burhan Bey. Ha?
Ha ben. Aç aç aç.
Aç aç, sesini açsana, açsana.
Sesini aç. Sesini aç. Aç aç aç.
İngiltere Kraliçesi'nin İstanbul'da olması vatandaşlara ilginç anlar yaşattı.
Evet.
Nişantaşı sokaklarında Kraliçe Elizabeth'in oyuncu benzeriyle bir reklam filmi çekilirken bazı saf vatandaşlar oyuncuyu gerçek kraliçe zannedip elini öpmeye bile kalktılar.
Tamam, karanlık mı lan burası?
Adam bayıldı.
Nereye baktın?
Bakmadım.
Neye bakıyorsun? Baktığını gördüm ben senin.
Bakmıyorum Burhan Bey.
Herkes bu hatayı yapabilirdi bir defa.
Tamam.
Zaten benzeri. Kendisi değil. Kadının zaten işi o. Anladın mı? Dublör gibi. Kraliçenin benzemek. İşi bu. İşi o yani.
Tamam, ben bir şey demiyorum Burhan Bey.
Ne bakıyorsun ya? Kardeşim, arkadaşım ne bakıyorsun ya? Aşağılayıcı aşağılayıcı bakmalar, etmeler. Gözlerini böyle bölürte bölürte. Ne kadar büyükse hepsini göstermeler bana. Ne bakıyorsun ya bana?
Ay bakmadım Burhan Bey. Aa, nereden çıkarıyorsunuz ya?
Frak aldınız ya.
Ne?
Yani bunun için o kadar para verip frak aldınız. Orada heyecandan böyle düşüp bayılmışsınız yani. Ve kadın sıradan bir reklam oyuncusu.
Bittin sen kızım. Bittin.
Ne, ben gerçekleri söylüyorum Burhan Bey.
Aa, ben de gerçekleri söyleyeceğim ama kime? Meleğe.
Aa, ama Burhan abi.
Aa, Burhan'a.
Aa, yapma öyle, yok.
Aa, Burhan'a. Hemen Burhan abi olduk değil mi?
Yapma öyle. Ha.
Senin yüzünden ben resim sevdamdan vazgeçtim. Ne aptalmışım. Geri zekalı.
Ama Burhan abi.
Tabii. Abi.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.